Evet sevgili öğrenciler, konumuz çemberde açılar ve yaylar. Şimdi buraya ben önceden bir çember çizdim. Burada çap, yarıçap, kiriş, teğet onları göstereceğiz. Şimdi çemberin merkezinden üzerine herhangi bir doğru çizersek bu yarıçap olur. Tamam mı? Yarıçap, yani buradan her tarafa nereye çizerseniz çizin çemberin üzerine görüyorsunuz. Mesela bu OA olsun. Yani OA yarıçaptır. OB yarıçaptır. OC yarıçaptır. Bunların hepsi nereye çizerseniz çizin hepsi bunların yarıçaptır sevgili öğrenciler. Evet. Şöyle yazalım. Yarıçap. Yani çapın yarısı anlamına gelir. O da küçük r ile gösterilir. Şimdi çapı gösterelim hemen. Şöyle silelim. Evet. Çapımız da şu. Yine şurası A, burası B olsun bu sefer. Evet. AB'nin tamamı, yani şurası çaptır. Çaptır. O da büyük R ile gösterilir. Evet, büyük R ile gösterilir. O zaman şuraya ne diyelim? AB. Eşittir çap. Evet. Sonra herhangi bir iki noktayı, mesela burası CD olsun. Bu birleştiren doğru parçası kiriştir. Ha diyeceksiniz ki peki AB kiriş. Evet. AB yani çap da kiriştir. Hatta şuraya yazayım. En büyük kiriş çaptır. Evet, bunu da bilmiş olun. Sonra bunları hemen siliyorum. Siliyorum. Ondan sonra örneğin şöyle bir Üzerine dışarıdan çizilen doğruya teğet doğrusu denir. Şuraya T noktası diyelim. Evet, bu doğrunun ismi teğet doğrusu. Eğer şöyle içinden geçerse bu doğru, mesela buna D doğrusu diyelim. Ondan sonra bu ne olur? Kesen olur bu da. Kesen olur. Yani eğer doğruysa kesen doğrusu, ışınsa kesen ışını olur. Evet. Hemen bu ufak detayları söyledikten sonra ne diyoruz? Tabii siz bunu durdurarak ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Hemen ne diyoruz? Merkez açı diyoruz. Merkez açı adı üstünde çemberin merkezinden üzerine doğru olan şu açı. Merkez açı. Şuraya O diyelim. Şuraya A, şuraya D dersek yani şu O açısı. Bu merkez açıda şu X ise bunu gören yay da X'tir. Kural bu. Yani işte AOB açısının ölçüsü eşittir AB yayının ölçüsüdür. Yani merkez açıyla gördüğü yay birbirine eşittir. Kısaca örnek. Hemen şöyle bir örnek verelim. Diyelim ki yayı 40 vermiş. İşte burayı soruyor. Burayı soruyor. Tabi burada 40 biraz az oldu. Çünkü burası sanki 90'dan daha büyük. 80 diyelim. 80 diyelim. 80 olabilir. Evet. Yayı vermiş. Merkez açıyı soruyor. O zaman ne olacak? Şu kural eşittir. Evet. Eşittirden dolayı bu da 80'dir diyeceksiniz. Hemen 80 yazacaksınız. Merkez açı bu. Şimdi hemen siliyorum. Nereye geçiyorum? Çevre açıya. Evet. Sanki oradan söylüyorsunuz gibi kulağıma geliyormuş gibi söyledim. Çevre açı. Hemen yazalım şuraya. Çevre açı. Çevre açı da gördüğü yayın yarısıdır. Şöyle herhangi bir üzerindeki herhangi bir noktadan iki kolla ne yapıyor? AB noktalarından geçiyor veya değiyor, her neyse. Şu açı işte gördüğü yayın yarısıdır. Bu x ise şurası AB yayı 2x olur. Evet. Gördüğü yayın yarısı dedik ya. Yani bu 2x ise bu x olur. Ya da tersini söylersek bu çevre açının gördüğü yay çevre açının iki katıdır. İkisi de aynı şey. Yani örnekle daha iyi anlaşılır. Hemen örnek vereyim. Bunu siliyorum. Siz özellikleri eğer yazıyorsanız durdurarak yazarsanız daha iyi olur. Şimdi örneğimiz şu. Diyelim ki bu AB yayının ölçüsünü kaç versin? Diyelim ki 78 versin. O zaman şurayı sorsun. O zaman burayı nasıl bulursunuz? Hani çevre açı gördüğü yayın yarısı olduğundan 78'in yarısı ne yapar? 39 yapar. Aynen öyle. Burası da 39 bulunmuş olur. Evet, birkaç özellik daha var. Hemen bunu siliyorum ben. Şöyle. Evet. Hemen bu da güzel oldu. Ha. Hemen şöyle bu özelliği hemen söyleyeyim. AB. Bu iki tane çevre açı var ve de aynı yayı görüyor. O zaman aynı yayı bakın hangi yayı görüyor? Şu kırmızıyla çizdiğim AB yayını görüyor. İkisi de aynı yayı gördüğünden ikisi de birbirine eşittir. Yani bu alfa ise bu da alfadır. O zaman yay nedir? 2 alfadır. Niye? Çünkü yay çevre açının iki katıydı. Gördüğü yay. Çevre açı da gördüğü yayın yarısıydı. Gördüğünüz gibi bu özellik. Hemen size örnek olarak anlatalım. Örneğimiz şöyle olsun. Diyelim ki yayı verelim. Yay mesela kaç? Veya şurayı verelim. Bu 35 derece olsun. O zaman şunu sorsun. Evet. Hatta bunu kırmızıyla şöyle yapalım. Evet, bunu sorsun. O zaman bunu nasıl buluruz? Aynı yayı gördükleri için. Veya 75 ise bu yay 35 ise bu yay 70 derece. O zaman bu da yine yarısı olur. Hemen bunu şöyle siliyoruz. 35 derece olarak ne yapıyoruz? Buluyoruz. İşte böyle gördüğünüz gibi böyle birkaç özellik var. Şimdi bununla ilgili bir iki böyle majör, minör diye tabirler var. Şimdi minör dediğimiz olay şu. Minör yay diyelim ki şu çevre açı çizelim yine. Şuraya 40 derece verelim. Minör yay şurasıdır bakın. AB yayıdır minör yay. Tamam mı? Bize şuraya C diyelim. Bize neyi sormuş olsun? ACB Majör. Majör yayı sorsun. Yani ne demek istiyor? Şurası minör oluyor. Burası minör. Şöyle yazalım. Majör de bu taraf oluyor. Yani bize bu yayı soruyor. Bakın şu yayı soruyor. Bu yayın ölçüsü kaçtır diye soruyor. O zaman ne yapacağız? Önce diyeceğiz ki bakın çözümünü yapıyorum. Dikkatle izleyelim. Şimdi bu 40 ise çevre açı 40 ise gördüğü yay 80 eder. Doğru mu? 80 eder. Şimdi tamamı çemberin tamamı kaç derece? 360 derece. Evet, 360'tan 80'i çıkarırız. Kaç kalır? Tabii ki 280 kalır. Evet, gördünüz. Cevap bu kadar basit. Yani bunlarla ilgili birkaç soru daha var. Onu da bir dahaki derste göstereceğiz. Hepinize hoşça kalın diyorum.